Camiler, minareler bizim değerlerimizdir. Çeşme açmayı küçümsemek kadar bakış açısı, yanlış bir bakış açısı olamaz. Buradan hareketle Kemer'de açılan otelde 1200 kişinin çalışacağının gururunu ve övüncünü paylaşırken birileri Kadriye ve Belek bölgesinde geçen sene özellikle halkın kullanımına açık olan sahillerin 3 tane otele tahsisi noktasında itirazlarımızı hep birlikte yaptık. Ve bunun yargıdaki takipçisiyiz. Buradan hareketle biz burada sadece Kadriye ve Belek'teki 300 bin metrekare vekilimin de söylediği gibi alandaki arsa sahiplerinin bugün için yanlış bir algıya kapılıp bunları elinden çıkararak kendilerinin daha sonra yapacakları tadilatlarla tekrar burada kartelleşen, büyüyen, daha da büyüyen büyük şirketlerin kendi hegemonyasını oluşturmasına izin vermememiz gerekiyor. Burada alternatif bir turizmin gelişmesi, paket turizmin dışında alakart turizminin daha yaygınlaşması anlamında ikinci banttaki geçmiş planla verilen hakkın geri alınmaması ve burada da oluşacak butik otellerde gelen misafirlerin ağırlanmasının Kadriye ve Belek esnafına çok daha büyük katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Kadriye ve Belek'in turizm alanındaki gelişmesine katkı koyacağına olan inancımız da buradaki bu hak gaspını kabul etmediğimizi, bunun bu yanlıştan dönülmesi gerektiğini buradan yüzlerine haykırıyorum. Sayın Turizm Bakanı, kendi kendi şirketlerinizi büyütmekten gayrı yurttaşın, halkın geleceğini, ekonomisini büyütmeye gayret edin. Size verilen o yetki, o makam kendi ikbalinizi, kendi zenginliğinizi, kendi varlığınızı arttırmak için verilmemiştir. Orada bütün halkın genel ortak çıkarlarını düşünerek ülkenin turizmine katkı koymak, turizmini geliştirmek, turizmini çeşitlendirmek adına çalışmalar yapmak asli görevinizdir.
Son bir genel çekim alsana herkes.
Kendi adınıza zenginleşme derdinden vazgeçin. Bu ülkenin geleceğine Dinamit koymaktan vazgeçin. Sevgili dostlar, burada yapılmak istenen, vekilimin de söylediği gibi bu arsaların ucuza kapatılıp daha sonra kendi plan tadilatlarıyla kendi ceplerine indirme operasyonudur. Biz burada kazanılmış hakların alınmasının karşısında itiraz ediyoruz. Burada ayrıca Serik halkının, Seriklilerin esnafından, taksicisinden bütün çiftçisine yaşayan herkes sorunlarına sahip çıkmak zorunda. Burada da sivil inisiyatif bu noktada temsilcilik anlamında sorunlarına sahip çıkmıştır. Ben kendilerine bu anlamda teşekkür ediyorum. Bu iktidar maalesef bu ülkenin dağını, taşını, kurdunu, kuşunu, suyunu ve ağacını yok etmekte, katletmekte, bu ülkenin bütün güzelliklerini harcamakta hiçbir sakınca görmüyor. Tek dertleri var, yakın ve yandaşlarına 5 kişiye bu ülkenin tüm zenginliklerini aktarmak, 84 milyonu kendi kaderiyle baş başa bırakmak. 20 yıllık iktidarlarında gelinen noktada bıçak kemiğe dayanmıştır. Şu pandemi sürecinde bile 5 maskeyi dağıtamayan iktidar kalkmış Antalya'da bıraktıkları işletmeleri bile yürütemediğimizin iddiasında bulunmuş. Ben de onlara dedim ki size yanlış bilgi verilmiş. Sokağa çıkmaya yüzü olmayan yöneticilerinizin sokakla bağı kalmamış. Nasıl ki sizin saraydan sokakta, Anadolu'da yurttaşın halinden haberiniz yoksa Antalya'daki yöneticileriniz de size yanlış bilgi vermiş. Çıkın sokağa, vatandaşı dinleyin. Vatandaş her konuda bütün iliklerine kadar yaşanan sıkıntıların farkında. Bu ülkenin şu anda tek gündemi ekonomidir. Burada bugün de ülkenin Serik ve Kadriye Belek'in ekonomisinin daha da gelişmesi adına itirazımızı sunmak için buradayız. Ben <coughs> son olarak bu işi hep birlikte 2023'e kalmayacak olan genel seçimde sandık önümüze geldiğinde bütün demokrasi talebinde bulunan Özgürlükler talebinde bulunan ve aynı zamanda ülkenin kaynaklarının sosyal adalet çerçevesinde sosyal hukuk devletinin yeniden tesisi anlamında kurulmuş olan ve yürütülen ittifakla birlikte bunları gönderip gelecek Millet İttifakı'nın iktidarında da bütün sorunların, erozyona uğrayan bütün kurumların ehliyet ve liyakat çerçevesinde yeniden düzenlenerek halkın olan her şeyi halka iadesi noktasında irade koymak adına sandıkta hep birlikte gereğini yapacağımıza inanarak hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ederim.